Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel içli köfte tarifi vereceğim. Çok güzel, efsane oldu tadı. Buyurun başlayalım yapımına. Evet arkadaşlar, başlıyoruz içli köftemizin içini hazırlamaya. 2,5 soğanımız var. Kıymamız var. Kuyruk yağımız var. Bu kadar maydanozumuz var. Bir yemek kaşığı salçamız var. Bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı pul biber, 2 çay kaşığı kekiğimiz var. Şimdi başlıyoruz pişirmeye. Önce soğanlarımızı kavuracağız yağda. Soğanımızı güzelce kavuracağız arkadaşlar. Ondan sonra yavaş yavaş malzemelerimizi ekleyeceğiz. Soğanlarımız güzelce kavruluyor. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık kuyruk yağımızı da ekleyeceğiz. 2 kaşık kuyruk yağı yeterli bence. Yine de sizin fikrinize kalmış. Şimdi salçamızı ekleyeceğiz. Şimdi de kıymamızı ekleyeceğiz. Salçamız da kavruldu. Şimdi baharatlarımızı ekleyeceğiz. Tuzumuzu da ekleyelim. 2 çay kaşığı hesabı ekliyorum ben. Damak tadınıza kalmış. Evet arkadaşlar, şu an içimiz hazırlandı, pişti güzelce. Şimdi altını kapatıp maydanozumuzu ekleyeceğiz. Şimdi maydanozlarımızı da ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Soğumasını bekleyeceğiz. Bakın çok güzel oldu. Yağı, kıvamı efsane oldu. Şimdi hamurumuzu hazırlayacağız. İçli köftemizin hamurunu. 2 su bardağı seferkitel bulguru diyorlar. Ondan koydum. Buna da bir kaşık tuz atacağım. 2 bardağı, bir su bardağı, bir de şu kadarcık bir su ekledim. Fazla su koydum mu da çok cıvık oluyor. O yüzden şimdi bunun soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra salça falan ekleyeceğim işte. Şimdi hamurumuz güzelce soğudu. 2 yemek kaşığı un ekleyeceğim.
1, 2, biraz da salça, bir kaşığa tekabül salça ekleyeceğim. Şimdi güzelce yoğuracağım bunu arkadaşlar. Hamurumuz çok güzel oldu arkadaşlar. Ne cıvık ne çok sert. Bakın. Şimdi içli köftelerimizi doldurmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, ben makinesini almıştım. İlk defa deneyeceğim. Bilmiyorum nasıl olacağını. Sizinle beraber göreceğiz. Biraz daha bastırmam gerekiyormuş. Bence güzel oldu. Şimdi sıra buranınkinde. Evet arkadaşlar, şimdi iç harcımızdan koyacağız. Ve daha sonra kapatacağız. Şimdi güzelce doldurduk içini. Kapatacağız. Bakalım nasıl olacak. Bakalım olmuş mu? Evet arkadaşlar, bakın çok güzel oldu. Şimdi hepsini tek tek böyle yapacağım. Ve ondan sonra kızartma işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar birazını da elimle yapacağım. Aparatla denedik. Aparatla kenarları yapışmıyor. Bana göre hani herkesin kendi tercihi ama bence aparat yerine elle yapılması daha güzel oluyor. Bakar mısınız? Böyle çevireceğiz güzelce. İçini dolduracağım, kapatacağım işte. Yani aparatla kenarları açık kaldı. Elimle yuvarlayınca da hemen hamurum açıldı. Böyle daha mantıklı geldi bana. Tabii ki sizin tercihiniz, kendi tercihiniz. Elimle böyle yaptım işte arkadaşlar. Dileyen aparatı kullanır, dileyen de eliyle yapar. Bence elle yapmak daha mantıklı geldi. Daha güzel oldu bence. Tercih sizin ama. Evet arkadaşlar, içli köftelerimiz hazır. Bu 3 tanesi makinayla olan, dördüncüsünü bozdum çünkü tam kapanmadı. Bence elle daha güzel oldu. Daha minik ve daha kibar oldu. Şimdi kızgın yağımızın içine atacağım. Kızaracak Allah'ın izniyle.
Kızarmaya başladı, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, çok güzel kızardılar. Şimdi yavaş yavaş çıkaracağım. Çok güzel kızardılar arkadaşlar. Şu an servise hazırlar. Arkadaşlar, içli köftelerimizi de kızarttık güzelce. Bakın çok güzel kızardılar. Şimdi keselim içini bakalım. Bakar mısınız arkadaşlar? İçine güzel pişmiş, çıtır çıtır olmuş dışı da. Yapanlara afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi unutmayınız. İyi günler.